Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iletişim. Duygu, düşünce ve bilgilerimizi farklı yollar kullanarak karşımızdaki kişiye anlatabiliriz. İşte buna iletişim diyoruz. İletişim kurarken karşımızdaki kişiyi üzecek, kıracak ve incitecek sözlerden uzak durmalıyız. Karşımızdaki kişiye saygılı olmalıyız. Şimdi size Oya ve Efe'nin başından geçen bazı olaylardan bahsedeceğim. Oya resim yaparken Efe yanlışlıkla resmin üzerine su döküyor. Sizce Oya bu durumda nasıl davranmalıdır? Efe'ye kızmalı mıdır yoksa kibarca uyarmalı mıdır? Aferin çocuklar. Oya Efe'yi kibarca uyarmalıdır. Ona kızıp dikkatsizsin demek yerine Efeciğim, daha dikkatli olursan sevinirim demesi gerekir. Oya ve Efe'nin başından geçen diğer olayı inceleyelim. Efe'nin yaşadığı bir olaya canı sıkıldı. Oya ile konuşurken bir anda bağırmaya başladı. Sizce bu durumda Oya nasıl davranmalıdır? Karşımızdaki kişi bağırdığı zaman ne yapmalıyız? Evet çocuklar, karşımızdaki kişi bağırdığı zaman onu kibarca sakinleşmesi için uyarmalıyız. Ona sesini yükseltmesinden hoşlanmadığımızı ifade etmeliyiz. Peki Efe'nin bağırması sizce doğru bir şey mi? Hayır, doğru bir şey değildir. Efe'nin de Oya'ya kibar davranması ve sakince konuşması gerekirdi. Eğer birbirimize karşı kibar olursak daha kolay iletişim kurabilir ve birbirimizi daha iyi anlayabiliriz.
Bugünlük bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.